Merhaba arkadaşlar. Bugün seni, tarihin en tuhaf, en merak uyandırıcı hikayelerinden birine götüreceğim. Öyle bir hikaye ki, dinlerken aklın karışacak, kalbin hızlanacak ve kendine şu soruyu soracaksın: bu gerçek mi, yoksa sadece bir efsane mi? Hazırsan, kemerlerini bağla. Çünkü Pan Am Flight 914'ün hikayesine dalıyoruz. 2 Temmuz 1955 sabahı, New York'un o tanıdık kaosu, taksilerin kornaları, sokak satıcılarının bağırışları, koşuşturan insanlar, her şey sıradan gibi görünüyor, değil mi? Ama o sabah, John F. Kennedy Havalimanı'ndan kalkan bir uçak, sıradanlığın sınırlarını zorlayarak tarihe geçecekti. Pan Am Hava Yolları'na ait Flight 914, 57 yolcu ve 6 mürettebatla Havana'ya doğru yola çıktı. Hava açık, koşullar mükemmel. Pilotlar deneyimli, uçak bakımdan yeni çıkmış. Her şey, olması gerektiği gibi. Ama sonra, bir şeyler ters gitti, uçak, kalkıştan birkaç saat sonra radardan kayboldu, telsiz sustu, ne bir acil durum sinyali, ne bir yardım çığlığı, sanki gökyüzü, uçağı yutmuştu. Peki, bu uçak nereye gitti? 37 yıl boyunca ne haber aldı? Ve en önemlisi, geri döndüğünde neler oldu? Hadi, bu gizemi birlikte çözelim. 1955 yazı, dünya, Soğuk Savaş'ın gölgesinde. Teknoloji bugünkü gibi değil, ama uçaklar o dönem için oldukça güvenli. Pan Am, havacılığın kralı. İnsanlar, bu şirketin uçaklarına gözü kapalı biniyor. Flight 914'ün yolcuları da öyle yaptı. Kimileri iş için Havana'ya gidiyor, kimileri tatil planları yapıyor. Belki bir anne, çocuğunun elini tutmuş, pencereden bulutları izliyor. Belki bir iş insanı, notlarını karıştırıyor. Herkesin bir hikayesi var, ama o hikayeler, o gün kesintiye uğradı. Uçak, kalkıştan sonra rotasını takip ediyor. Pilotlar, kuleyle rutin iletişim kuruyor. Ama bir noktada, her şey duruyor. Telsizden gelen son mesaj, sıradan bir konum bildirimi. Sonra, sessizlik. Hava trafik kontrolörleri, önce bir hata olduğunu düşünüyor. Belki sinyal zayıfladı, belki cihazlarda bir arıza var. Ama dakikalar geçtikçe, durumun ciddiyeti ortaya çıkıyor. Flight 914, radardan tamamen kayboluyor. Hemen arama kurtarma ekipleri devreye giriyor. Uçağın rotası, Atlantik Okyanusu'nun üzerinden geçiyor. Acaba okyanusa mı düştü? Ekipler, gemilerle, uçaklarla, helikopterlerle taramaya başlıyor. Günler, haftalar sürüyor. Ama hiçbir şey bulunamıyor, ne bir enkaz parçası, ne bir can yeleği, ne bir valiz. Uçak, 63 insanla birlikte kayıplara karışıyor. Yetkililer çaresiz. Amerikan Sivil Havacılık Kurumu, yani FAA, sonunda bir açıklama yapıyor. Uçak, büyük ihtimalle okyanusa düştü. Ama bu açıklama, kimseyi tatmin etmiyor. Çünkü ortada tek bir kanıt yok. Yolcuların aileleri için bu, bir kabusun başlangıcı. Düşünsene, sevdiklerin bir uçağa biniyor ve bir daha onlardan haber alamıyorsun. Ne bir mezar, ne bir veda, sadece sonsuz bir belirsizlik. Sence böyle bir olay, nasıl bu kadar iz bırakmadan kaybolabilir? 1955'te teknoloji sınırlıydı, tamam. Ama bir uçağın tamamen yok olması, bu normal mi? Şimdi zamanı biraz ileri saralım, yıl 1992.
Tarih, 9 Eylül, Venezuela'nın başkenti Caracas'taki Simon Bolivar Uluslararası Havalimanı'nda sıradan bir sabah. Hava trafik kontrolörleri, kahvelerini yudumlarken ekranlarını izliyor. Ama birden, radarda bir şey beliriyor, tanımlanamayan bir uçak, ne bir uçuş planı var, ne bir kimlik. Kontrolörler, hemen telsize sarılıyor. Kimsiniz? Burası Caracas Kulesi, kendinizi tanıtın. Telsizden cızırtılı bir ses geliyor ve sonra, bir erkek sesi, sakin ama kendinden emin, burası Pan Am Flight 914. New York'tan Havana'ya gidiyoruz. Tahmini iniş süremiz 1 saat 15 dakika. O an, kontrol odasında herkes donup kalıyor, bazıları gülüyor, bu bir şaka olmalı diyor, ama diğerleri, o ismi hatırlıyor, Flight 914.37 yıl önce kaybolan uçak. Kontrolörlerden biri, panikle soruyor, hangi yıldasınız? Pilot, şaşkın bir şekilde cevap veriyor, 1955'teyiz, tabii ki. Bu imkansız, 1992'desiniz, ama pilot 1955'te olduğunu sanıyor. Uçak, piste yaklaşırken kontrolörler uçağı daha iyi görüyor. Ve işte o an, işler daha da tuhaflaşıyor. Çünkü bu uçak, modern bir uçak değil, 1950'lerin Douglas DC-4 modeli. Yani, neredeyse müze parçası bir uçak. Sence bu nasıl mümkün olabilir? Bir uçak, 37 yıl sonra hiçbir şey olmamış gibi gökyüzünde belirir mi? Kontrol kulesi, ne yapacağını bilemiyor. Ama uçağın inmesi lazım. İzin veriliyor ve Flight 914, Caracas Havalimanı'na teker koyuyor. Güvenlik ekipleri, polis, itfaiye, herkes uçağın etrafını sarıyor. Merak, korku, şaşkınlık, herkes neyle karşılaşacağını bilmek istiyor. Ama tam o sırada, pilotun sesi telsizden yükseliyor, ne oluyor? Neredeyiz? Siz kimsiniz? İddialara göre, pilot dışarıdaki modern uçakları, araçları, kıyafetleri görüyor ve panikliyor. Sanki yanlış bir zamana, yanlış bir dünyaya inmiş gibi. Ve sonra, inanılmaz bir şey oluyor. Uçağın motorları tekrar çalışıyor, kapılar açılmadan, kimse inmeden, uçak pistten havalanıyor. Kule, çaresizce bağırıyor, dönün. Kimsiniz? Nereye gidiyorsunuz? Ama cevap yok, uçak, bir kez daha gökyüzünde kayboluyor ve bu kez geri dönmüyor. Düşünsene, bir uçak, 37 yıl sonra ortaya çıkıyor, piste iniyor ve sonra tekrar yok oluyor. Bu bir rüya mı? Bir halüsinasyon mu? Yoksa başka bir şey mi? Bu olay, kısa sürede dedikoduların, söylentilerin merkezi haline geliyor. Weekly World News adlı bir tabloid dergi, hikayeyi manşetine taşıyor. 1955'te kaybolan uçak, 1992'de geri döndü. Dergi, kontrolörlerle röportajlar yaptığını iddia ediyor. Pistte çekilmiş bulanık fotoğraflar yayınlıyor. Hatta bazı tanıklar, uçağın içindeki yolcuları gördüklerini söylüyor. İddialara göre yolcular, 1955 modasına uygun kıyafetler giyiyor. Kadınlarda kabarık etekler, erkeklerde fötr şapkalar. Ama işte burada işler karışıyor, çünkü Weekly World News pek de güvenilir bir kaynak değil. Daha önce, uzaylılar Beyaz Saray'ı ziyaret etti ya da Elvis hala yaşıyor gibi çılgın haberler yapmış bir dergi.
Ana akım medya, bu olaya hiç yer vermiyor. Ne FAA, ne Venezuela hükümeti, ne de Pan Am'ın eski çalışanları bir açıklama yapıyor. Zaten Pan Am, 1991'de iflas etmiş. Şirket bile yok artık. Peki, bu hikaye tamamen uydurma mı? Yoksa birileri, gerçeği örtbas mı ediyor? Flight 914'ün hikayesi, internet çağında tam bir efsaneye dönüşüyor. Reddit'te, YouTube'da, forumlarda insanlar bu olayı tartışıyor ve tabii ki komplo teorileri patlıyor. İlk teori, zaman yolculuğu. Bazıları, uçağın bir zaman kırılması yaşadığını düşünüyor. Belki bir solucan deliğinden geçti. Belki de atmosferde bilinmeyen bir fizik olayı, uçağı 37 yıl ileri taşıdı. İkinci teori, Bermuda Şeytan Üçgeni. Uçağın rotası, Bermuda Şeytan Üçgeni'ne yakın bir bölgeden geçiyor. Bu bölge, yıllardır kaybolan gemiler ve uçaklarla ünlü. Acaba Flight 914 de bu gizemli üçgenin kurbanı mı oldu? Üçüncü teori, hükümet deneyi. Bazıları, ABD veya başka bir ülkenin gizli zaman yolculuğu denemeleri yaptığını söylüyor. Uçak, bilerek kaybedildi ve 1992'de geri getirildi. Ama neden ve nasıl? Dördüncü teori, paralel evren. Belki de uçak başka bir boyuta geçti, 1992'de geri döndüğünde yanlış bir evrene mi inmişti? Ve son olarak, en basit teori, bu sadece bir hikaye, belki de Weekly World News, dikkat çekmek için bu hikayeyi uydurdu. Belki de birileri, insanların hayal gücünü gıdıklamak istedi. Sen olsan hangi teoriye inanırdın? Zaman yolculuğu mu, yoksa sadece bir şehir efsanesi mi? Şimdi biraz gerçeklere dönelim. Havacılık uzmanları, tarihçiler ve araştırmacılar, Flight 914 hikayesini inceledi. Ve hepsi aynı fikirde, bu hikaye, büyük ihtimalle kurgu. Neden mi? Kayıtlar yok. Pan Am'ın arşivlerinde, Flight 914 diye bir sefer bulunmuyor. 1955'te New York Havana rotası, Küba'daki siyasi durum nedeniyle zaten nadiren kullanılıyordu. Uçak dayanmaz, bir uçağın, 37 yıl boyunca bakım yapılmadan uçması imkansız. Yakıtı biter, motorları paslanır, sistemleri çöker. Fotoğraflar sahte. Weekly World News'in yayınladığı fotoğraflar, uzmanlar tarafından incelendi. Sonuç, dijital manipülasyon, yani montaj. Havalimanı kayıtları temiz. Caracas Havalimanı'nın 9 Eylül 1992 tarihli kayıtlarında, böyle bir olaya dair tek bir satır yok. Ne inen bir uçak, ne panik, ne de telsiz konuşmaları. Tanıklar kayıp, hikayede adı geçen kontrolörler, pilotlar ya da görevliler, hiçbiri bulunamadı. Kimse, evet, ben oradaydım, demedi. Peki, bu kadar delile rağmen, neden bu hikaye hala bu kadar popüler? Neden insanlar inanmak istiyor? Flight 914, belki de gerçek değil, ama bu, onun gücünü azaltmıyor, çünkü şehir efsaneleri, sadece gerçeklerle ilgili değildir. Onlar, bizim hayal gücümüzle, korkularımızla, merakımızla beslenir. Düşünsene, bir uçak kayboluyor, yıllar sonra geri dönüyor ve içindeki insanlar, sanki zaman hiç geçmemiş gibi. Bu hikaye, bize neyi düşündürüyor? Belki de kaybolmaktan korkuyoruz, belki de zamanın, sevdiklerimizi bizden çalmasından korkuyoruz, ya da belki, sadece bilinmeyenin peşindeyiz. Flight 914, gerçek olmasa bile, bize bir şey öğretiyor. İnsan, her zaman gizemlere çekilir. Loch Ness canavarı, Bermuda Şeytan Üçgeni, UFO'lar, hepsi, aynı açlığın parçası. Senin favori şehir efsanen hangisi? Hiç böyle bir hikayeye inandın mı, yoksa sadece eğlence için mi dinliyorsun?
İşte Flight 914'ün hikayesi bu. Belki bir uçak gerçekten 1955'te kayboldu ve 1992'de geri döndü, belki de bu sadece birilerinin uydurduğu bir masal. Ama bence, asıl mesele bu hikayenin bize hissettirdikleri. O an, o uçağın içinde olduğunu hayal et, pencereden bakıyorsun ve birden her şey değişiyor, zaman, mekan, gerçeklik, sanki bir rüyadasın. Peki, sen ne düşünüyorsun? Flight 914 gerçekten var mıydı? Yoksa sadece zihnimizin bir oyunu mu? Yorumlarda teorilerini bekliyorum. Bu hikayeyi sevdin mi? Başka hangi gizemli olayları anlatmamı istersin? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.